Merhaba sevgili Kitapandkitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflara Timaş Çocuk Yayınlarından çıkan Arı Çocuk serisi. Arı Çocuk Oxford Yayınları tarafından hazırlanan ve içerisinde dostluk, arkadaşlık, görev bilinci, çevre sevgisi, çevre bilinci ve e, en çok da macera barındıran, e, nerede nasıl davranacaklarını da öğreten harika bir seri. Çocuklarımızın seveceği tarzda bir aksiyon var. Hafif fantastik bir e, serimiz. üç kitap var şu an seride. Kitaplarımız ciltli, sert kapak şeklinde hazırlanmış. İçerisindeki hikayeler ve resimlemesi de çok çok güzel ve özel. Her kitabımız yüz doksan sayfa civarında. Birinci kitapta Katil Kraliçenin Savaşı, ikinci kitapta Zombi Arıların Saldırısı, mücadele, aksiyon burada da devam ediyor. Üçüncü kitapta da Vampir Kurtçukların Planı. üç kitabımız var serimizde. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap nokta com'dan Arı Çocuk araması yaptığımızda kitaplar çıkacaktır. Seride benzer hikayeler de var. Onları da öneri kısmında görebileceksiniz. E, WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dört. Instagram ve Facebook üzerinden direkt mesaj yöntemiyle de bize ulaşıp siparişinizi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.